M beş dergisinin elde ettiği verilere göre Azerbaycan Hava Kuvvetleri'ne ait Su yirmi beş savaş uçaklarına Aselsan üretimi lazer güdüm kiti entegrasyonu iki bin on dokuz yılında başarıyla gerçekleştirildi. Su yirmi beş uçaklarında kullanılan OFAB bombalarına takılan L G K ile uçaklar, insansız hava araçları, hedefleme podları ve yerden yapılacak lazer işaretleme ile hedefleri nokta hassasiyetiyle vurabiliyor. Azerbaycan ordusu Karabağ'da yoğun olarak Bayraktar T B iki SİHA'ları kullanıyor. Bu SİHA'lardan yapılacak lazer işaretleme ile Su yirmi beş uçakları L G K'lı mühimmat ile hedefleri vurabilir. L G K ile sabit ve kırk kilometre saat hıza kadar ulaşabilen hareketli hedefler çok yüksek hassasiyetle vurulabiliyor. Aynı kitler olmasına rağmen M K seksen iki, M K seksen iki T ve Sert seksen iki bombalarına takılan L G K seksen iki, N E B ve M K seksen dört bombalarına takılan L G K seksen dört, O F A B'a takılana da L G K O F A B deniyor. L G K, yarı aktif lazer arayıcı başlık, güdüm bölümü, ısıl pil, kanat tahrik sistemi ve arka kuyruk bütününden meydana geliyor. Dedektör, kart tasarımı ve algoritması, kanat tahrik motoru Aselsan öz kaynaklarıyla geliştirilen L G K'nın ısıl pilini TÜBİTAK SAGE tasarladı. Kitli mühimmatın on iki kilometre azami menzili bulunuyor ve kodlu lazer uygulamasıyla aynı anda birden fazla L G K'lı mühimmat atışı yapılabiliyor. L G K seksen iki yakında Türk Silahlı Kuvvetleri envanterine girecek Akıncı ve Aksungur SİHA'larda da kullanılacak.